Merhaba arkadaşlar, ben İkranur Altuntaş. Bu hafta Üretken Akademi'de öğrendiğimiz bilgilerle birlikte sıradaki ödevimizi yapacağız. Bu haftaki ödevimiz Dispatch Malvia adlı hocamızın yaptığı videonun aynısını yapabilmekti. Videomuz şu şekilde.
Hey guys, welcome back to another video. So in this
Son kısmına gelebilirsek. Evet, böyle bir sayfa yapmaya çalışacağız. Videonun tamamını göstermeyeceğim ama isterseniz linkini bırakabilirim aşağı kısma. Bu sayfanın aynısını nasıl yapabiliriz ona bakacağız. Şu şekilde yaptım ben kendi sayfamı. Burada header kısmımız var. Ardından Fake Shop'tan aldığımız, API'den aldığımız ürünlerin fotoğrafları ve bilgileri var. Sayfaya doğru aşağı doğru görebiliyoruz. Ardından herhangi birine tıkladığımızda önce loading kısmı geliyor. Ardından bir ürün sayfası açılıyor. Ve bu tool'lara geldiğimizde de tıklama özelliklerini vermiş olacağız yazdığımız kodlarla birlikte. Şu kısımda da herhangi bir sayıyla değiştirdiğimiz zaman oradaki ürünün gelmesini sağlıyor oluyoruz. Şimdi bunları nasıl yapacağız? Öncelikle kod sayfamıza geldiğimizde bir klasör oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz klasörde sırasıyla önce Redux klasörü oluşturuyoruz SRC'nin içerisinde, ardından bir de container klasörü oluşturuyoruz. Bu iki klasörün içerisine eklediğimiz komponentlerle birlikte bir kod yazacağız. Söyleyemedim. Redux oluşturduktan sonra Redux'ın içerisinde bir action, bir constant, bir reducer, bir de klasör oluşturduktan sonra store.js file açıyoruz. Ardından action'ın içerisine product action, constant'ın içine action types, reducer'ın içerisine index.js ve products reducer dosyaları açıyoruz. Sonrasında containers'ın içerisine bu denemeyi yapmanıza gerek yok. Onu ben bir şey denemek yapmıştım. Bir header sayfası, product components, product detail ve product listing dosyaları oluşturuyoruz. Şimdi bu dosyaları oluşturduktan sonra bazı eklentileri eklememiz lazım, indirmemiz lazım. İlk önce onlardan bahsedelim, ardından neler yaptığımıza bakalım. Şimdi ilk önce bir React Strap indirmemiz gerekiyor. Ardından bir Axios indirmemiz gerekiyor. Router, React Router indiriyoruz. Burada her birinin sayfasında nasıl indirmemiz gerektiğine dair yönlendirmeler bulunmakta. Redux Toolkit indiriyoruz. Sonrasında en son olarak da Semantic UI indiriyoruz. Buraya göre <coughs> CSS kısmını düzenleyeceğiz. Bu kısımda ilk başta indirmeyi yaptıktan sonra Windows'a göre yapacağım ben. İndirmeyi yaptıktan sonra şuradaki sheet'i alıp dosyamıza, index dosyamıza ekleyeceğiz. Sanırım şurada yanlış hatırlamıyorsam. Ardından indirmemiz gereken bir de şey sayfamız var. Fake API sayfamız var. Buradaki gördüğünüz bilgiler bize şu şekilde geliyor. Ana sayfaya gidelim. Evet, ürünün adı, işte kaç para olduğu, ne olduğuna dair bilgiler geliyor. Ardından işte elektronik mi, işte kullanım amacı falan bunlar gelmiş oluyor. Buradaki bilgilerle biz bu sayfadan çekeceğiz. Şimdi bunları nasıl yapıyoruz? Kod kısmına gelelim. Öncelikle Redux'ı oluşturmuştuk. Redux'ta action kısmında <coughs> bir dakika. Öncelikle Action Types'ımızda constant klasöründe bir Action Types oluşturmuştuk file olarak. Burada product'larımızı belirliyoruz, ne olduklarını. Export ediyoruz. Ardından import ediyoruz nereye? Products Reducer kısmına. Burada initial state kullanıyoruz const olarak. Ardından yine export ediyoruz Products Reducer'ımızı, Selected Product Reducer'ımızı ve içeriğini, case'lerini birlikte. Sonrasında store'a geldiğimizde bir create store oluşturuyoruz. Burada üst çizili olabilir. Eğer üst çizili olmasını istemiyorsak başka bir eklenti yazıyoruz. Şu anda unuttum eklentiyi ama yorum kısmına yazarım. Ama çizgi olmasının içinde herhangi bir sorun yok. Bu sayfayı da yaptıktan sonra action kısmını burada oluşturduğumuz, şurada oluşturduğumuz sayfalara, daha doğrusu ürünleri tekrar export ediyoruz. Ve Redux kısmımız bu şekilde bitmiş oluyor. Daha sonra container kısmına geldiğimizde ise bir header sayfası oluşturuyoruz. Header sayfamızda şey yazıyorduk. Container kısmında İkra Shop yazıyordu hatırlarsanız. Şu kısmı oluşturuyoruz. Sonrasında isterseniz buraya navbar da ekleyebilirsiniz. Ben eklemeye çalıştım ama benim kodum çalışmadığı için tekrar sildim. <coughs> Product Component kısmında useSelector ile ve link ile birlikte çalışıyoruz. Onları React Redux ve React Router DOM'dan import ediyoruz. Ardından useSelector ile birlikte bütün ürünlerimizi state ediyoruz, ürünlerimizin productlarını. Ardından bizim bu şu görünümü elde edebilmek için, şuradaki kart sistemini elde edebilmek için ve bilgilerin bu şekilde gelebilmesi için bir div açıyoruz. Daha doğrusu Product Map kullanıyoruz. Map'i kullandıktan sonra iç kısmına yeni bir div açıp class name ile birlikte link veriyoruz ve bu linkte daha sonra kartımızın ne şekilde olmasını ve hangi bilgileri içermesi gerektiğini yazıyoruz. Ardından detail kısmına geçelim. Burada Axios kullanıyoruz. Yani API'den veri çekiyoruz. Kullandığımız link şuradaki link. Get ile birlikte çekiyoruz. <coughs> Cache ile birlikte eğer sayfa error verirse diye bir eklenti koyuyoruz. Ardından console log ile birlikte tekrar error'un error verebileceği. Bu bakın tam anlatamadım ama neyse. Sonrasında use effect'le fetch yapıyoruz. Dispatch işlemimizi gerçekleştiriyoruz sayfamıza. En sonunda da yine class name'imizde neler olması gerektiğinde işte nasıl özelliklere sahip olması gerektiğini anlatıyoruz ve kart sistemindeki özellikleri aslında daha sonra add to cart ekliyoruz. Add to cart şurası. Şu kısmı. Bu sayfayı yapmış oluyoruz yani. Listing kısmında ise yine API'de kullandığımız bir linkimiz vardı. Use effect'le birlikte bu kısmı ekliyoruz. Yine aynı şekilde dispatch kullanıyoruz. Bu kadar. Header kısmını anlatmıştım. Ha, bir de şey kısmımız var. Bu hepsinin app.js kısmına import edilmesi ve product listingimizin, product detail'imizin ve not found yani sayfaya erişemiyor olma durumu gibi bir kısım ekliyoruz. Ve CSS kısmında ise UI'den bahsetmiştik. Semantic UI. O kısımları tanımlıyoruz. Kart kısmındaki fotoğrafın nasıl olması gerektiğini, işte tıkladığımızda arkasında mavi bir kısmının gelmesi, işte kart kısmındaki fotoğrafların boyutları, header'daki kısmın nerede nasıl olması gerektiği gibi özellikler ekleyebiliriz. Burası tamamen hayal gücüyle kalmış bir şekilde istediğimizi yazabiliriz. Ve sonuç ürünümüz yine bu sayfa niye böyle <coughs> yüklenmemiş gibi gözüküyor onu anlamadım ama şuradan şöyle şurayı silelim, ana sayfaya gelelim. Gelemedik. Şöyle yapalım. Ana sayfamıza geldik. Bu arada her sayfayı açtığınızda dikkat ederseniz random bir şekilde fotoğraflarımız, bilgilerimiz değişmiş oluyor. Bu arada ben sadece şuradaki videodaki gibi yaptım. Yani herhangi bir eklenti falan eklemedim. Bu videoyu takip ederseniz aynı özelliklere sahip olduğunu görebilirsiniz. Tek eklediğim şey buradaki mavi eklenti. Mouse'un nereye gelirse orada arkasından mavi renk geliyor. Kart ikiye bölüyor falan filan gibi bir şey yaptık. Bu haftaki ödevimiz bu kadardı. Kodlarımız bu şekilde. Yorum kısmında kodları da bırakırım. Yapmak isterseniz de soru sormak isterseniz çekinmeden soru sorabilirsiniz. Bir sonraki hafta yeni bir projeyle görüşmek üzere.